Evet, biliyorsunuz markaların yeni amiral gemileri tanıtıldı. Vivo'nun, Honor'un, Xiaomi'nin en iyi modelleri çıktı. Peki bu modeller arasında en iyisi hangisi? En iyi kameraya sahip olan hangisi? En iyi performansa sahip olan hangisi? Kafamız çok fazla karıştı. Ben de zaten bu videoyu bu yüzden çekiyorum arkadaşlar. En iyi modelleri kafamızda bir konu olarak en azından ayıralım. Bu videoda bunların cevabına bakacağız. Zaten en iyi Android telefonların videolarını kanalda çektik. Yukarıdaki kartlardan o videolara da ulaşabilirsiniz. Ve benim bu en sonki çıkan amiral gemilerinden bir tane favorim var arkadaşlar. Bu favori telefonumu da videonun sonunda sizlerle paylaşacağım. Şimdi gelin isterseniz sizleri çok fazla sıkmadan, çok fazla böyle teknik detaylara boğmadan öne çıkan özelliklerinden bahsederek telefonlara bakalım. Bence ilk başta Xiaomi 17 Pro Max'e başlayalım arkadaşlar. Çünkü arkasında gördüğünüz gibi ekstra bir ekran bulunuyor ve bence bu ekranda oldukça teknolojik hissettiriyor. Yine diğer telefonlarda olduğu gibi Xiaomi 17 Pro Max'in incelemesini de kanalda bulabilirsiniz. Telefonun ekranına baktığımızda 6.9 inç ve 120 Hz yenileme hızına sahip. İçerisinde Snapdragon'un şu anda en güçlü mobil işlemcisi 3 nanometre sürecinde üretilen 8 Elite Gen 5 bulunuyor. Tahmin edersiniz ki zaten bu işlemciyle piyasadaki en güçlü oyunları en yüksek grafik ayarlarında oynayabiliyorsunuz ve böyle en ağır işlerinizi de yine bu telefonun işlemcisi sayesinde gerçekleştirebiliyorsunuz. 12 ve 16 GB RAM'lik versiyonları da bulunuyor. Aynı zamanda kamera tarafına baktığımızda 50 megapiksel ana kamera, 50 megapikselde 5x telefoto lensi bulunuyor. Aynı zamanda da 100 Watt hızlı şarj olabilen 7500 mAh bataryası da bulunuyor. Şimdi geldik ikinci telefonumuza, Vivo X300 Pro. Fiyatımız biraz tuzlu, yaklaşık 100.000 TL bandında olacağı bekleniyor. Vivo'nun en güçlü telefonu, hatta böyle bu kamera lensle beraber de satın alabiliyorsunuz. 50 megapiksel ana kamerası, aynı zamanda da 200 megapiksel 3x telefoto zoom yapabilen kamerası bulunuyor. Kamera konusunda bizim de bu kamera testlerini yaptığımız popüler bir bina var arkadaşlar. O binanın tepesinde bir Türk bayrağı var ve bu Türk bayrağını en yüksek zoom yaptığımızda bana göre en net fotoğrafı çeken Vivo X300 Pro oldu. Ve bu yüzden kamera konusunda Vivo X300 Pro benim favorim diyebilirim. Sadece o yüzden de değil tabii ki de, ben genel olarak kameranın karakterini beğendim. Bu arada telefonların inceliklerine, ağırlıklarına değinmiyorum arkadaşlar. Hepsi markaların en iyi telefon olduğu için bu yüzden telefonlar incelik konusunda zaten iddialı değiller. Ve hemen hemen aynı kalınlıktalar, aynı ağırlıktalar. O yüzden kalınlık ve incelik tarafına değinmiyorum. Vivo X300 Pro'nun ekranına baktığımızda 6.7 inç ve aynı zamanda da 120 Hz yenileme hızı sunabiliyor. Ve telefonun işlemcisine baktığımızda içerisinde MediaTek'in en güçlü mobil işlemcisi bulunuyor. Dimensity 9500, 12 GB ve 16 GB RAM'lik versiyonları da bulunuyor. 90 Watt hızlı şarj olabilen 5440 mAh bataryası da var. Ve Vivo'larda bulunan EasyShare uygulamasıyla beraber de bırakın Android'leri, iPhone'lar arasında bile kablosuz dosya ve veri aktarımı yapabiliyorsunuz. Şimdi geldik Honor Magic 8 Pro'ya. Bu telefon benim favorim diyebilirim arkadaşlar. Bunun asıl sebebi hem arayüzde hem de tasarımda. Aynı zamanda da bu telefon listedeki en güçlü telefon neye göre? Antutu testine göre arkadaşlar. Tabii ki de Antutu testinde en yüksek puanı aldı diye bu telefon her konuda en iyisi olduğu anlamına da gelmiyor. Bu Antutu testlerinde videonun sonunda teker teker söyleyeceğim bütün telefonlarla beraber. Aynı zamanda da Vivo'da olduğu gibi Honor tarafında da Honor Connect uygulaması bulunuyor. Bu sayede yine iPhone'larla bile kablosuz olarak veri kaybı olmadan dosya ve fotoğraf aktarımı yapabiliyorsunuz. Tasarımını söylediğim gibi oldukça beğendim. 6.7 inçlik ekranı bulunuyor. Aynı zamanda da 120 Hz ve tabii ki de OLED panel. İşlemcisine baktığımızda da Snapdragon 8 Elite Gen 5'i görüyoruz. 12 ve 16 GB RAM'lik versiyonları da var. 50 megapiksel ana kamera, 50 megapikselde 5x optik zoom yapabilen telefoto lensi bulunuyor. Ve 6270 mAh'lik bataryası tam 120 Watt hızlı şarj olabiliyor. 120 Watt da listedeki en hızlı şarj olabilen değer. Sıradaki telefonumuz Oppo Find X9 Pro. 6.7 inçlik ekranı 120 Hz yenileme hızı sunabiliyor. Bu telefonda da MediaTek'in en güçlü yani Dimensity 9500 işlemcisi var ama Vivo'daki kadar performans gösteremiyor. Neye göre? Yine Antutu testine göre. Söylediğim gibi de birazdan açıklayacağım Antutu testlerinde. Bu arada ben Oppo'nun arayüzünü de gayet başarılı buluyorum arkadaşlar. Hani o geçişler, animasyonlar, uygulama açılışları, uygulama kapatışları bence gayet akıcı ve güzel hissettiriyor. 50 megapiksel ana kamerası, 200 megapikselde 3x optik zoom yapabilen kamerası bulunuyor. Ve 7500 mAh bataryası da 80 Watt hızlı şarj olabiliyor. Yine Oppo tarafında da Honor ve Vivo'da olduğu gibi Apple tarafıyla beraber kablosuz dosya aktarım özelliği de bulunuyor. Listeye Samsung'u katmasak olmazdı ama S25 Ultra'yı katarsak da biraz adil bir savaş olmaz. O yüzden ben S26 Ultra'nın sızdırılan özelliklerinden bahsedeceğim. Ekran tarafında yine bir önceki yani S25 Ultra'da kullanılan yansımaları engelleyen başarılı dinamik AMOLED ekran panel kullanılır diye düşünüyoruz. Kamera konusunda da yine 200 megapiksel çözünürlüğü korurlar. İşlemci olarak For Galaxy yani Samsung Galaxy'ler için özel olarak üretilmiş Snapdragon 8 Elite Gen 5'in geleceği bekleniyor. Tasarım konusunda da kamera adası gibi önemli iyileştirmeler mevcut. Fotoğraftan nesne silme gibi yapay zeka tarafında oldukça gelişmiş zaten biliyorsunuz Samsung tarafı. One UI arayüzünde oldukça akıcı ve güzel bir deneyim sunduğunu söyleyebilirim. Şimdi geldik videomuzun sonuna. Size Antutu testlerinden bahsedeceğim. S26 Ultra'nın Antutu testini söylemek daha doğru olur ama ben şimdilik S25 Ultra'nın Antutu testini söyleyeceğim. Sıralamayı şu şekilde yaptım. En düşük puan alandan en yüksek puan alan telefona doğru ilerleyeceğiz. En düşük puan alan telefonumuz Oppo Find X9 Pro. Tam 2.550.185 puan aldı. İkinci en düşük puan alan telefonumuz Xiaomi 17 Pro Max. Tabii en düşük puan diyorum ama bu listedeki en düşük puan alan telefonlar. Yoksa oldukça güçlüler zaten biliyorsunuz. Xiaomi 17 Pro Max'te 3.267.715 puan aldı. Bir üstünde Vivo X300 Pro bulunuyor. Bu modelimizde 3.317.484 puan aldı. Ve listenin birincisi Honor Magic 8 Pro. Tam 4.201.230 puan aldı. Ve genel olarak şöyle bir sonuca baktığımızda performans konusunda en iyi sonuçları veren Honor Magic 8 Pro olduğunu söyleyebilirim. Kamera konusunda tabii ki de renkler ve zevkler bildiğiniz gibi kişiden kişiye göre değişebiliyor. Ama ben Vivo X300 Pro'nun kamera renklerini ve zoom performansını oldukça beğendim. Bu arada Samsung'un da kamerası çok çok başarılı. Hani S25 Ultra'nın bile, daha S26 Ultra çıkmadı bile. Ama ben Vivo X300 Pro demek istiyorum arkadaşlar kamera tarafında. Batarya tarafında 7500 mAh'lik en yüksek değerle Xiaomi 17 Pro Max var. Ama tabii ki de batarya konusunda optimizasyon da çok önemli. Bu sadece teknik bir bilgi. Arayüz tarafında da Honor demek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki de bu arayüz tarafı da yine kişiden kişiye göre değişebilir. Çünkü ben de aynı zamanda hem Vivo'nun hem Samsung'un hem de Oppo'nun arayüzünü de çok fazla beğeniyorum.
Yani bunlar kişiden kişiye göre değişebilir. Genel olarak videomuz bu şekildeydi. Umarım sizler de videoyu beğenmişsinizdir. Peki sizin favori telefonunuz hangisi? Yine yorumlar kısmına fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yazmayı unutmayın. Daha fazla bu tarz video için de bizi takip edebilirsiniz.